Bağımlılıkla mücadelede farkındalık oluşturmak ve sağlıklı yaşam bilincini yaygınlaştırmak amacıyla düzenlenen Yeşilay Bisiklet Turu, Muğla'da geniş katılımla gerçekleştirildi. Etkinliğin startını Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık verdi. Tura Muğla Vali Yardımcısı Murat Kahraman, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, İl Sağlık Müdürü Ali Burak Mülayim ve Bisiklet Federasyonu Muğla Temsilcisi İlker Cömert bisikletleriyle katılanlar arasındaydı. Tur öncesi katılımcılara hitap eden Vali Akbıyık, bağımlılıkla mücadelenin yalnızca bireylerin değil, tüm toplumun ortak sorumluluğu olduğuna dikkat çekti.
İçişleri Bakanımızın katılımıyla Yeşilay Başkanımızla beraber İzmir'de tüm bölge valileri, bürokratları, Yeşilay başkanları, S T K'ları, muhtarların e, katılımıyla e, Türkiye Bağımsızlık Seferberliğini başlattı. Nasıl e, vatanımızı, toprağımızı Kurtuluş Savaşı'yla, Kuvayi Milliye ile düşman işgalinden kurtul- kurtardıysak, gençliğimizi de bağımlılıktan kurtaracağız ve hep beraber daha sağlıklı bir geleceğe ulaşacağız bağımsızlık sayesinde. Bugün de tüm Türkiye'de olduğu gibi Muğla'mızda da bu vesileyle valiliğimiz işbirliğiyle belediye başkanımız, Yeşilay Başkanımız, tüm siz Bisiklet Federasyon Başkanımız, bisikletçilerin katılımıyla e, bu etkinlik yapıyor. Hayırlı olsun. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Federasyon Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve hocalarımıza, bisiklet severlere, herkese teşekkür ediyorum.
Yeşilay tarafından organize edilen etkinlikte katılımcılar belirlenen rotada pedal çevirerek bağımlılıklara karşı toplumsal farkındalık oluşturdu. Renkli görüntülere sahne olan turda her yaştan bisiklet sever sağlıklı yaşam için bir araya geldi. Muğla Valiliği önünden başlayan bisiklet turu Ortaköy Mahallesi merkezinde sona erdi.
Günaydın, iyi pazarlar. Tüm hemşerilerime selam ve sevgiler. Bağımlılıkla mücadele kapsamında Sayın İçişleri Bakanımız ve Sayın Yeşilay, Yeşilay Genel Başkanımızın başlattığı bu bağımsızlık seferberliğinde biz de yerimizi aldık.
Bağımsızlık seferberliği
Muğla Yeşilay olarak Büyükşehir Belediyesi, Sayın Valimiz, Valiliğimiz, yine Muğlalı bisiklet e, kullanıcılarımız, sevenlerimiz, derneklerimiz, bisikletçiler, bisiklet kulüplerimiz, herkes birlikte bugün bu pazar sabahında şu anda Muğla merkezden yavaş yavaş Ortaköy'e doğru pedal basıyoruz.
severler.
Bağımlılıkla mücadele sporla yenilebilir, sporla bence başarılabilir.
Aynen.
Bunu biliyoruz.
Boşluğu sporla doldurmak gerekiyor değil mi başkanım?
Evet, doğru başkanım, sevgili başkanım. Bütün gençlerimizi, Herkesi spora yönlendirmek gerekiyor. Bu bisiklet etkinliği de bence çok anlamlı oldu. Çünkü Muğla'mız zaten bisiklet konusunda Türkiye'deki lider illerden de bir tanesi.
Kullanım olarak.
Tabii hem kullanım olarak hem de coğrafya olarak, doğa olarak da bisiklete binmeye çok elverişli.
Doğası olarak. Coğrafya olarak.
Herkesi spor yapmaya, bisiklete binmeye davet ediyoruz bu vesileyle. Aynı zamanda da gençlerimizi, geleceğimizi, çocuklarımızı da bağımlılıktan kurtarmış olacağız. Ben bu güzel etkinliği düzenleyen sevgili Yeşilay Başkanım, Şenol Başkanıma da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bir de her türlü maddi manevi verdiğiniz destekten dolayı. Hep bunu söylüyorum.
Sağ olun.
Türkiye'de birçok ilkleri yaptık. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ahmet Aras'la beraber. İşte görüyorsunuz şu anda bizimle etkinlikte. Türkiye'de eş zamanlı bir etkinlik ve Büyükşehir Belediye Başkanımız bizimle beraber. Yani Yeşilay'ı sözde değil özde e, destekliyor. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Çünkü niye? E, bunu haliyle gösteren bir başkanımız var. Muğlalılar çok şanslı bu konuda.
Sağ olun.
O yüzden e, demek ki başarı kaçınılmaz. İşte diyoruz ya, bağımlılıkla mücadele nasıl olacak? İşte bakın görüyorsunuz, pedallıyoruz şu anda. Evet. Eş zamanlı pedallıyoruz. İnşallah bu Türkiye'ye bir örnek olur. Biz bunu çok sık sık yapacağız. Şimdi yolda gelirken de çok güzel hasbihaller yaptık Sayın Başkanımla. Evet. Emeğinize yüreğinize sağlık Sayın Başkanım.
Güzel bir, keyifli bir sürüş yaptık. Evet, seksen bir il valiliği tarafından organize edilen Yeşilay ve e, Valilikler bünyesinde Bağımsızlık Günü olarak, tabii bir Kurtuluş Savaşımız da var ama, var ama bu da diğer bir bağımsızlık. Sigara, alkol vesaire. Onun için bir araya geldik. Güzel bir etkinlik oldu. Yaklaşık bir beş kilometreye yakın bisiklet sürdük. Böyle yaşlısı, genci, e, çoluğu, çoluğu, çocuğu herkes geldi. Yaklaşık bir yüz kişilik bir organizasyon oldu. Ben öncelikle katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok güzel bir günde çok anlamlı bir etkinlik yapıldı bugün. Biz de büyük bir heyecanla geldik, katıldık. Sayın Valimizin startıyla başladık Cumhuriyet Meydanımızdan ve çok kısa sürdü başkanım. Hemen soluk alıp verene kadar Ortaköy'ümüze vardık. Ama bugünün anlamı aslında çok büyük. Çünkü Sayın İçişleri Bakanımız ve Sayın Yeşilay Genel Başkanımız dün itibariyle bütün Muğla, e, Ege coğrafyasında on iki valimizle, on iki ilimizle birlikte bağımsızlık seferberliği başlattı. Yani bağımlılıkla mücadele için yapılabilecek bence en anlamlı mücadeleyi Sayın Bakanımız ve Yeşilay'ımız ve Sayın Valilerimiz, illerimiz başlattı.
Biz de bunun bir parçası olmaktan dolayı gurur duyuyoruz.
Hayat boşluk kabul etmiyor. Boşlukları sporla doldurmak için bugün bu etkinliği Muğla'da düzenledik. Allah'tan yağmur yoktu. O yüzden çok şanslıyız. Arkadaşlar, huzurunuzda özellikle Sayın Valime, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Biraz evvel de basına aynı şeyi söyledim. Bir insan samimiyetini haliyle, davranışıyla göstermesi lazım. İşte Sayın Valim ve Sayın Belediye Başkanım bu etkinliğe bizzat kendileri katıldılar. Huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah Yeşilay'la sağlıklı nice günlere diyorum. Saygılar, sevgiler.
Burada Ortaköy Muhtarı Hüseyin Uçar tarafından katılımcılara ikramda bulunulurken, Muğla Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Grubu da keyifli bir müzik dinletisi sundu.